Hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlerle Die'ın ilk cilti olan Ucuz Fantezi'yi inceliyoruz. İncelememize geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Her çizgi romanı olduğu gibi Die'ı da sizlerden birine hediye olarak veriyoruz. Bunun için yapmanız gerekenler Presstij Çizgi Roman YouTube kanalına abone olup videoyu beğenip yorumlara katıldım yazmanız. Video yayınlandıktan bir hafta sonra Presstij Çizgi Roman'ın Instagram sayfasından kazananımızı açıklayacağız. Bugün sizlerle birlikte rol yapma oyunlarının ve aslında bir çocuğun, bir grup arkadaşın hayal gücünün ve kendi hayal güçleriyle sınırlı olan bir avuç liselinin Gotik Jumanji'deki maceralarına konuk olacağız. Bunlardan önce baskı bilgilerimize başlayacağız. Daha sonradan spoilersız, spoilerlı incelemeyle devam edip genel değerlendirmemizi yapıp videomuzu sonlandıracağız. Die'ın alabileceğiniz toplamda 3 kapak seçeneği var. Bunlardan ilki ana kapağımız ve Presstij dükkan varyantımız 16.8 cm, 25.7 cm orijinal boy, 176 sayfa, iç sayfalar 115 gram mat kuşe, iplik dikişli ve dış kapağımız 350 gram mat kuşe şeklinde basıldı. Üçüncü seçeneğimiz olan özel edisyon ise bunlara ek olarak standart savunma sert kapak şeklinde 250 adet limitli ve numaralı, ek olarak da en sonda 16 sayfalık bir kapak galerisi yer almakta. Die, Once and Future veya Şeytani İlahi eserlerinden de tanıyacağımız Kieron Gillen'ın yazdığı ve Stephanie Hans'ın çizdiği bir eser. 6 kişiden oluşan bir grup arkadaş, gruptan birinin doğum gününü kutlamak için bir parti düzenlerler. Fakat doğum günü pastaları için çok büyük, barlara, klablara gitmek içinse çok küçüklerdir. Bu yüzden bu ekipten biri hepsinin beraber oynayabileceği yetişkinlere uygun bir fantezi rol yapma oyunu hayal eder. Kendisi oyunun tüm içeriğini hazırlar ve herkese kendi karakterlerini oluşturmasını ister. Bunlardan bazıları tanrı bükücü gibi kilit roller üstlenirken bazıları ise sadece eğlenmek için işine yaramayacak güçleri seçer ve master olarak adlandırdığımız oyunun yöneticisine teslim eder. Sonra grup oyun oynamak için rol yapma oyunlarının kutsal zarı olan 20 yüzlü zarı çeker ve oynamaya başlarlar. Bilmedikleri şey ise bu zarın, Master'ın hayal ettiği bu dünyanın aslında gerçek olması veya gerçekleşmiş olması ve bu arkadaş grubunun hepsinin kendi yarattıkları karakterlere bürünerek o dünyanın içine çekilmesini anlatır. Kendileri uzun yıllar bu dünyada hayatta kalmaya çalıştıktan sonra 5 kişi olarak geri dönerler. Yıllar yıllar geçer. Gruptan hiç kimse bu olaylardan, bu dahi dünyasından başka kimseye bahsetmez. Fakat günün birinde orada mahsur kalan arkadaşlarını bulmak için oraya geri dönmek zorundalardır. Die hem rol yapma oyunlarını sevenlerin, Kutulu rol yapma kültürünü bilenlerin referanslarını anlayıp çok zevk duyacağı, aynı zamanda bu kültürü bilmeyen çizgi roman okurlarına da bu kültürü, rol yapma oyunlarının eğlencesini ve rol yapma oyunu konseptinin aslında ne kadar zengin içerikler barındırabileceğini anlatan bir eserdir. Bundan sonrası biraz spoilerlı, o yüzden izlemek istemeyenler hemen genel değerlendirmeye geçebilirler. Bahsettiğimiz gibi ekibimiz yıllar sonra Dai dünyasına tekrar girerler ve grubun 6. üyesi olan Sol'ü aramaya başlarlar. Sol, Dai dünyasındaki yeni Grandmaster'ın yerini almıştır ve Grandmaster bu dünyadaki bütün kuralları, fizik kurallarını, büyü kurallarını, 20 yüzlü Dai dünyasının her yüzündeki kuralı bükebilen, istediği gibi değiştirebilen bir güce sahiptir ve arkadaşlarıyla oyun oynamaya devam etmek ister. Bu yüzden Sol'ün yarattığı yeni Dai dünyasında, kartların yeniden dağıtıldığı, kuralların yeniden belirlendiği Dai dünyasında arkadaşlarının oynaması için çeşitli hikayeler hazırlar. Karakterler eskiden aşina oldukları dünyanın değişimine tanık olurken bir yandan eskiden oyunun içine yaptıkları hataların da onları hala kovaladığını fark ederler. Ve eve geri dönebilmeleri için yapabilecekleri tek şey Grandmaster dahil bütün ekibin eve dönmek istemesi ve bunu aynı anda dillendirmesidir. Kendileri artık gerçek dünyada evlenmiş, çocukları olmuş, kendi sorumlulukları olan insanlardır. Fakat Dai'deki karakterlerine kavuşmaları, kendi kederinden güç alan bir şövalye olmaları veya tanrılarla anlaşma yapan, tanrılardan iyilik isteyebilen karakterlere bürünmeleri kafada bazı soru işaretleri doğurmaya başlar. Dai aslına bakarsanız söylediği her şeyi istediği kişiye yaptırabilen bir karakterden, altın bağımlısı ve altınlardan güç alan cyberpunk bir kızdan, hiçbir gücünü önemsemeden karakterini tasarlamış, hayat pek de umrunda olmayan bir aptaldan, tanrılarla askerlik arkadaşıymış gibi masaya oturup onlardan iyilik isteyebilen, bulabildiği her fırsatta onun ne kadar değersiz biri olduğunu anlatan ama aynı zamanda onun değersizliğinden güç alan bir kılıcın sahibi olan bir şövalyeden ve bunların hepsine hala hayatlarındaki en iyi oyunu oynatmak isteyen 6 kişilik bir arkadaş grubunun hikayesini anlatmaktadır. Genel değerlendirmemizi yapacak olursak, Dai'yi kimler okumalı? Dai'yi öncelikle rol yapma oyunlarına aşina olanlar, rol yapma oyunlarını sevenler, Dungeons and Dragons olabilir, başka FRP oyunları olabilir, Yüzüklerin Efendisi tarzında dünyaları seven, farklı tematik dünyaların aynı dünya çerçevesinde birleştiği hikayeleri seven okuyuculara hitap eder. Rol yapma oyunları bilmeden, rol yapma oyunlarına ilgi duymadan Dai okunabilir mi? Dai'den keyif alınabilir mi? Evet, alınabilir. Kültürü bilmek, tanımak isteyenler, kültüre ilgisi olup daha önce hiç giriş yapma fırsatını yakalayamamış olanlar için mükemmel bir başlangıç olabilir. Hiç ilgisi olmayanların da son derece zevk alabileceği Gotik ve fantastik bir hikaye olabilir dahi. Yanımda mum ışığıyla görmüş olduğunuz ana kapağı da sizlerden birine hediye ettiğimizi lütfen unutmayın. Hangi arkadaş grubuyla oyunlara girdiğinizde, hangi zarları seçtiğinize ve yarattığınız dünyanın ne kadar gerçekçi olduğuna dikkat edin. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.